Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi daha önce de dikkatini çektiğim bir konu vardı. Bu faiz oranları hakkında. Biliyorsunuz bundan birkaç ay önce artık faiz indirimi yavaş yavaş gelmesi gerektiğini sizlere söylemiştim. Ve, e, zaten son, e, bir aydır da bunun sinyalleri ard arda gelmeye başladı. Hem enflasyon verisinin düşük gelmesi, e, hem de T O B'un nefes krizini açıklaması. Aynı zamanda geçtiğimiz günlerde de artık bu stopaj ve fonların, e, vergisinin arttırılması yüzde on yedi çıktı biliyorsunuz. Artık yavaş yavaş, e, faiz indirimine doğru yaklaştığımızın bir göstergesidir. Bunu, e, iki aydır, e, sizlere defalarca izah etmeye çalıştım. Çünkü artık, e, bir sıkılaşma yerine hafiften bir gevşeme olabileceğini, e, burada sık sık dile getirdim. Ve sizin de yapmanız ne gerekiyordu burada? K K B puanınızı, e, böyle kampanyalar başladığında hazır hale getirmek. Tamam mı? Amacımız bu. Şimdi şöyle tekrar anlatayım. E, yanılmıyorsam iki üç önce videoda anlatmıştım. Şimdi Temmuz ayında P P K'nın toplantısı var. Yani para kurulu toplantısı var. Burada bir faiz indirim bekliyor muyuz? Hani yüz elli iki yüz baz puan bir indirim bekliyoruz. Evet. Ağustos ayında toplantı yok arkadaşlar. Esas indirimin ben Eylül ayında geleceğini düşünüyorum. Yani biz hakikaten borçlanma faizinin, e, indiğinin etkisini bence Eylül ayında göreceğiz. Çünkü yüzde otuzun altına düştüğü anda faizler, işte o zaman hem kredi faizleri rahatlar ve biz biraz daha borçlanma faizinde artık bu faiz indirimi etkisini görmüş olacağız. Tamam mı? Dolayısıyla şu andaki faiz indirimlerinden, e, tüketici olarak da çok bir şey anlamayabiliriz. Yani etkisini göremeyebiliriz. Fakat bu süreci başlatacağı için önemli. Ve biz artık şuna odaklanmalısınız. Bakın, şuna odaklanmalısınız. Eski bir bankacı gözüyle söylüyorum. Ee, Eylül ve Ekim ayına odaklanmanız lazım. Yani önünüzde, e, Ağustos, Eylül, Ekim üç aylık bir periyot var. Bu periyotta bir, kredi kartı borçlarınızı azami tutarda azaltın. Yani yüzde ellinin altına düşürmeye çalışın. Önünüzde üç ay var. Yapabilirsiniz. E, iki, e, kredi borcunuz varsa eğer hani bunları bir gün iki gün öncesinden ödeyin. Tamam mı? E, bu son üç ayı bu şekilde değerlendirin. E, üç, başvuru yapmayın. Bu son üç ayda başvuru yapmayın. Tamam mı? Yani siz artık borçlanma faizinin, e, düştüğünün etkisini, yansımasını almak için ve kredi kullanmak için düşük faizden K K B'nizi hazır hale getirmelisiniz dostlar. Eğer K K B'yi hazır hale getirmezseniz şayet, tamam mı? Böyle bir kampanya çıkar. Atıyorum. Örnek şimdi misal konuşuyorum. Ee, yüzde iki olsa on iki yirmi dört yapar. Olmaz. yüzde iki buçuk oranda bir kampanya başlattılar ya da yüzde iki nokta on iki. Tamam mı? Ee, şu anki piyasaya göre iyi bir oran.
Şu anda şu anki piyasada iki nokta on iki olsa çekmez misiniz mesela? Ben çekerim, örnek veriyorum. Çünkü şu anda üç otuz dokuzlar var, üç elliler var, dörtler var şu anda. Dolayısıyla bu durumu kaçırmamak için, tamam mı? Belki bazı bankalar kampanya yapacak. Diyecek ki işte bin beş yüz skor puan üstüne ben ikinin altında kredi vereceğim. Çok iyi. Sizin bu duruma hazırlıklı olmanız lazım. Benim her gördüğüm, her dönemde gördüğüm müşterilerin e, hazırlıksız yakalandığı durumlarda bunlar. Artık hani gerek YouTube var, gerek sosyal medya var. Buradan da hani kişilere ulaşabiliyoruz. E, sesimizi duyurabiliyoruz. Eğer kredi çekimi düşünüyorsanız önünüzdeki üç ay dört ay döneminde konut olur, bireysel olur, taşıt olur. K K B'nizi belli bir pozisyona getirmeniz elzem önemli. Tamam mı? Dediğim gibi belki bankalar kredi puanına göre bir kampanya yapacak. Tamam mı? O yüzden ne kadar kredi puanınız iyi olursa e, o kadar daha düşük maliyetten kredi alabilirsiniz. Artık bu süreç bana göre başladı. Ve önünüzde artık son üç ayınız var. Benim kendi şeyime göre, fikrime göre. O yüzden herkes bence şu anda kredi çekmeyi düşünen, dediğim gibi konut, ev almak isteyen, şu ana kadar alamayanlar e, varsa eğer konut kredisi çekmek isteyenler, yani bu son üç ay önemli. Borçluk oranınızı düşürün. Kart limitlerinizin e, yarısına kadar kullanın. E, kar, kredi kartı borcunuzun yüzde ellisini aşağı düşürün. Başvuru yapmayın. Tamam, bunlar çok önemli. Bakın tek tek anlatıyorum sizlere. E, sorusu olan varsa bana sorabilir. Hani şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. E, çok da fazla zamanınızı almadan hızlı bir şekilde e, gündemle ilgili, durumla ilgili açıklama yapmak istedim. E, dediğim gibi sorusu olan varsa sorabilir. Beğeniyorsanız da düşüncelerimi e, abone olabilirsiniz, destekleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim herkese. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.